Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yengeç burçlarının niyetine hem kahve fincanımıza hem tarot kartlarımıza bakacağız. Niyetinizi güzelce tutun, aklınızdaki soruyu kalbinizden geçirin. Ben de hem kahvede hem kartlardan sizin için neler görünüyor bakıp yorumlayacağım. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu benim sizden küçük bir ricam. Ve kanalımdaki yengeç burçlarının niyetine çekilmiş videolara da göz atmanızı tavsiye ederim. Hadi bakalım hemen e, öncelikle tarot kartlarımdan başlayayım. Sonra fincanıma devam edeyim. Siz de niyetlerinizi kalbinizden geçirdiyseniz ben de kartlarımın enerjilerini doğru ve güzel bir şekilde dağıtıp hemen okumaya geçeceğim. Niyetiniz niyetimdir sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi uzun zamandır kimseyle paylaşamadığınız, böyle içinizde tuttuğunuz bir konu var. Görünürde sakinsiniz ama e, kalbinizde fırtınalar kopuyor diyebilirim. Bu durum bazen böyle gece uykularınızı bile kaçırıyor. E, kartlarım diyor ki artık bu yükü tek başına taşımaktan vazgeç, paylaş, anlat, içini dök, aç, e, insanlarla konuş ve bu yüzden e, sıkıntılar içerisindesin. Bunları yaparsan zaten hafifleyeceksin diyor kartlarım. E, sessizlik içinde boğulmak yerine sizi dinleyecek güvenilir e, bir kişiyle konuşmanız size iyi gelecektir. Sizi bir nebze de olsa ferahlatacaktır diyor kartlarımız. Hemen devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, <coughs> çok pardon. Bazen başkalarına yetişmekten kendinizi unuttuğunuz oluyor. Aileniz, arkadaşlarınız, iş çevreniz, herkesin derdi sizde toplanmış gibi. Ama bu on günlük süreç içerisinde enerjinizi geri toplama zamanınız olacak sizin için. Kendinize vakit ayıracaksınız. E, kendi ihtiyaçlarınızı görmezden gelmek ileride sizi yorabilir. E, zaman geçip gidiyordur. Pişmanlık da, son pişmanlık da fayda etmiyordur. Bugününüzü iyi yaşamanızı tavsiye ederim size. Bir süreliğine bile olsa kendi duygularınızı, e, kendi duygularınızı e, önceliğe alın. Kendinize değer verin ve kendinize ilgilenin derim.
Şimdi arkadaşlar geçmişte bir gün tamamlan-, tamamlarım dediğiniz bir hayat, e, pardon bir hayal, e, bir hedefiniz olduğunu kartlarda e, görüyorum. Bu hedef sizin için hala değerli ama e, hep ertelenmiş bir e, hayal. Önümüzdeki süreçte bu yarım kalanı tamamlamak e, için bazı fırsatlar hayatınıza girecek. Bu fırsatları değerlendirmelisiniz. Bu kez ertelemeyin. E, küçük adımlarla bile başlasanız çok iyi bir şekilde ilerleyecek, güzel meyveler yiyeceksiniz. Güzel e, kapılardan gireceksiniz diyebilirim. Şimdi arkadaşlar kalbinizde bir kapıyı kapatmışsınız. Tamamen kilitlemişsiniz ve e, bu durumu böyle rafa kaldırmışsınız diyebilirim. Bu katı, kartım kendini böyle neden fırlattı? Evet arkadaşlar, kapanmış bir kapınız var. Belki bir aşk kırıklığınızdan, belki güven sarsıntınızdan dolayı. Ama kartlarım diyor ki artık o kapının anahtarı senin elinde. Yeni birini hayatına almak zorunda değilsin ama kalbini tamamen kapalı tutmak da sana iyi gelmiyor. Sevgi sadece romantik ilişkiden ibaret değildir. Dostluk, aile bağı, hatta e, kendine olan sevgi de bu kapıdan geçer. O yüzden bir kişinin yapmış olduğu hatadan dolayı e, önünü kapatma, insanlara değer vermeyi, insanlara e, yeni fırsatlar, yeni şanslar vermeyi bir denemelisin. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar beklenmedik bir haberimiz söz konusu. Yakın zamanda hiç ummadığınız bir yerden bir haber alacaksınız. Bu geçmişte kurduğunuz bir bağdan, e, unuttuğunuz bir tanıdıktan ya da eski bir e, fırsattan gelebilir. E, ilk başta siz şaşırsa da bu haber önünüzde yeni bir yol açılacak. Belki taşınma, belki iş değişikliği, belki de yaşam düzeninizin bir e, bölümünün, hatta büyük bir bölümünde bir dönüşüm söz konusu olacak bu haberle birlikte. Şimdi arkadaşlar çok yıkılmışsınız, çok sarsılmışsınız, çok kötü şeyler yaşatılmış size gibi görünüyor. Ama yıkıldığınız yerden tekrardan hayata e, bağlanıyorsunuz, yıkıldığınız yerden kalkıyorsunuz. Son aylarda yaşadığınız zorlayıcı süreçler size e, hem sabrı hem gücü öğretmiş. Şimdi ise bu gücü kullanarak kendi kurallarınızı koyma zamanınızdır artık. Yeniden şekillenip yeniden başlıyorsunuz. E, artık hayatınızda başkalarının ne dediğine değil de sizin ne istediğinizin e, önemli olduğu bir sürece gireceksiniz. Bu yeniden doğuş sürecinde etrafınızdaki bazı kişiler doğal olarak elenecek ama Kalanlar da en sağlam bağlarınız olarak hayatınızda kalacak. Bunun ayrımını yapacaksınız. E, bu durumda size çok iyi gelecek. Şimdi hemen kartlarımızı kaldırıp fincanımıza devam edelim. Sizden de dileğimiz, isteğimiz, niyetlerinize odaklanmak, kalbinizden geçirmek. Videoyu beğenmediyseniz beğenip abone olmayı es geçmeyin lütfen. Şimdi dileklerinizi tuttuysanız ben de niyetiniz niyetimdir diyerekten fincanı açıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle bir bakalım fincanımızın içinde neler varmış. Şimdi arkadaşlar, ee, şurada fincanımızın orta kısmında e, arkasını dönmüş bir kişi, bir silüet var. Bu geçmişte yaşadığınız e, ve sizi derinden etkileyen bir ayrılığın simgesi. İşten olabilir, özel hayattan olabilir ama her neyse siz bu kaybın yasını tutmuşsunuz. Zamanla toparlanmış, e, her karanlığın ardından güneş doğar gerçeğini kabul etmişsiniz. Şimdi ise yeni fikirler, yeni kararlar ve bambaşka bir siz olma zamanı diyebilirim. Ee, özel hayatta ise yan yana duran iki tane kalp e, şekli görüyorum. Bu şurada görüyor musunuz bilmiyorum ama bir tık daha alt taraflarda bu ilişkinizde duygusal tamamlanma ve bir üst seviyeye geçme iş, e, isteğinizi işaret ediyor. Partnerinizin bazı yönleri inatçı olsa da bu dönemde karşılıklı anlayış ve orta yolu bulma çabanız böyle sonuç verecek ve güzel adımlar atacakmışsınız gibi görünüyor burada sevgili arkadaşlar. Şimdi e, kıskanç gözlere benzer küçük şekiller görüyorum. Bu dost gibi görünüp aslında sizi kıskanan kişilerin varlığını işaret ediyor. Sizi kötü hissettiren, arkanızdan konuşan insanlardan böyle uzak durmanız gerektiğini bize söylüyor ve bunları fark edeceksiniz bu on günlük süreç içerisinde ve bu insanlara karşı bir duvar öreceksiniz. Elinizde e, kazma, kürek, e, kocaman yüksek bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Bir duvar örüyorsunuz o insanlara karşı. Bir de arkadaşlar burada e, tam şu orta kısımda üst taraflarda yükselen bir güneş figürü var. Bu hedeflerinizden vazgeçmediğiniz sürece yolunuzun böyle e, aydınlık içerisinde olacağını e, ve yolunuzun, bahtınızın e, açılacağını bize müjdeliyor.
Bir dönem böyle kendinizi ihmal etmişsiniz. Şimdi ise kendi ihtiyaçlarınıza yönelik, e, ihtiyaçlarınıza öncelik verme zamanınız. Böyle bir zaman içerisindesiniz. E, su nasıl yolunu bulu-, buluyorsa siz de böyle kendi yolunuzu, e, bulacaksınız. Şimdi arkadaşlar iki tane farklı güvercin sembolü çıktı burada. Bu iki ayrı barışma ihtimalini gösteriyor. Bunlardan biri huzur getirecek, diğeri ise geçmişteki karmaşayı yeniden başlatacak bir türden. Yani seçiminizi iyi yapmanız, kalbinizi ve aklınızı e, dinlemeniz önemli. Çünkü biri size huzur getirecek, biri de tekrar aynı kısır döngü. Umarım bunu yaşamazsınız. Şimdi arkadaşlar e, fincanımızın alt tarafında şu köşe kısmında e, ağır hareket eden bir kaplumbağa şekli var. Bu bir dönem böyle yaşadığınız üşengeçlik ve gecikmişlik e, durumlarını temsil ediyor. Maddi konularda bu yavaşlık size kayıplar e, getirmiş olabilir. Ama artık harekete geçme zamanınız, kendi cesaretinizi toplayıp kararlı adımlar atarsanız kaybettiklerinizi telafi edebilirsiniz. Özellikle bu on gün içerisinde güzel fırsatlar söz konusu oluyor. Güzel konular, güzel e, e, hayırlı kapılar karşınıza çıkıyor. Bunları değerlendirmelisiniz. E, bir de burada bir dua eden bir kişi görünüyor. Bu size gönülden iyi dileklerde bulunan, huzurunuzu isteyen birinin varlığına işaret ediyor. Yaşadığınız adaletsizlikler içinde ilahi adaletin devreye gireceği mesajını veriyor. Aile bireylerinizden, anne babanızdan güzel dualar aldığınızı burada görüp söylüyorum size. Şimdi arkadaşlar niyetlerimizi tekrardan kalbimizden geçirelim. Arkadaşlar bir büyük dileğiniz, isteğiniz var. Asıl istediğiniz yani iki üç tane ama böyle olmasını istediğiniz veya şu an kalbinizden geçen bir tane. Şimdi e, tabakta burada uzun bir e, patika yol görünüyor. Bu yol böyle kısa bir seyahatten e, çok daha fazlasını gösteriyor bize. Sanki böyle birkaç ay sürecek bir uzaklık. Uzun zamandır böyle aklınızda olan ama sürekli ertelediğiniz bir plan nihayet böyle harekete geçme aşamasına geliyor. Bu yolculuk sadece mekan değiştirmek değil de ruhunuzu dinlendirmek, üzerinizdeki stresi ve eski yükleri geride bırakmanızı sağlayacak bir döneme işaret ediyor. Güzel bir yolculuk.
Şimdi arkadaşlar tabağımızın bu köşe kısmında el sıkışan üç tane mi dört tane el görüyorum. Ee, bu dört kişinin ortak olacağı bir iş veya planı gösteriyor. Başlangıçta bazı zorluklar olsa da bu girişim size uzun vadede ferahlık getirecek. Bir de arkadaşlar zinciri kırılmış bir halka şekli görünüyor. Bu sizi sürekli geriye çeken, ee, bir saniye şu an bakabilir miyim tekrardan? Evet. Zin, e, kırılmış halka şekliymiş. E, bu sizi böyle sürekli geriye doğru çeken, değerinizi bilmeyen, enerjinizi sömüren kişilerden kurtulma kararınızın işareti. Bu insanlar kimi zaman aileden, kimi zaman yakın çevreden çıkmış olabilir. E, siz hep affetmişsiniz ama artık yeter deme vaktiniz gelmiş diyebilirim. Şimdi sevgili yengeçler, bu e, tabakta ana mesaj: gidenler gidecek, kalanlar en sağlam bağlarınız olacak. Kötü enerjileri hayatınızdan temizledikçe hem maddi hem manevi olarak güçleneceksiniz. Yolcunuz sadece kilometre değil, aynı zamanda içsel bir yenileme olacak ve iç huzurunuzun yerine geleceği bir döneme e, adım atacaksınız diyebilirim. Şimdi bir de son olarak e, aklımızdaki kişinin bu hafta bize ne söyleyeceğine bir bakalım. Konuşma kartlarımızdan destek alarak. Şimdi sizin niyetinize soruyorum. Aklındaki kişi benimle ilgili ne düşünüyorsun veya bu on günlük süreç içerisinde bana ne söyleyeceksin? Ufacık bir yalandan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım diyor bu arkadaşımız. Bir tane daha çekmek istiyorum. Seni hep bekleyeceğim dedi. Şimdi bir ayrılık söz konusu. Bu ayrılığın sebebi size yapılan bir yanlış. Küçük görülen ama e, sizin için büyük bir yanlış. Bu arkadaşımız zaten ufacık bir yalandan bir şey olmaz sanmış. Yanıldığını söylemiş. E, şu an bir iletişim kopukluğunuz veya bir ayrılığınız söz konusuysa karşı taraf sizi hep bekleyeceğini söylüyor. Çünkü siz onun hayatında e, güzel bir yerde, güzel bir konumdasınız veya bunu yeni anlamıştır. E, bu yüzden seni hep bekleyeceğim dedi. Evet sevgili arkadaşlar, bugün hem kahvemizden hem e, kartlarımızdan önemli mesajlar işittik. Umarım bu açılımda kalbinize dokunan şeyler bulmuşsunuzdur. Videomu beğenmeyi, Şahmeran Tarot kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bu benim sizden küçük bir ricam tabii ki de. Kendinize çok iyi bakın, kendinizi çok sevin. En önemlisi bu. Kendinizi çok sevin ki herkes sizi sevsin. Bir sonraki açılışta, açılımda e, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.